Hurda teşvik yasası yeniden çıkarılmalı. Bugün gerçekten de 15 yaşın üstünde yaklaşık Türkiye'de seyir sefer halinde çalışan araçların neredeyse %50'si bu yaş sınırını aşmış vaziyette. Dolayısıyla Türkiye en çok bu konuda hurda ithal eden ülkelerin de başında geliyor. Dolayısıyla böyle bir hurda teşvik yasası ile birlikte hem ekonomik olarak araçlarını yenileyebilmeleri hem de bunların vergide, sigortadaki alınacak ücretlerinde çıkarılması vatandaşı biraz da teşvik edecek. Dolayısıyla hem araçların bu konudaki yenilenmesine neden olacak hem de bu konuyla birlikte de araçlar trafiğe, hava kirliliğine, aynı zamanda bu yapılan uygulamayla birlikte de artık çağımızda aynı şekilde elektrikli araçların çıkması dolayısıyla hem ekonomik olarak kullanıcıları rahatlatacak hem de araçlarının yenilenmesiyle ekonomi canlanacak. Bu konuda tabii daha önceleri bu konuda çıkarılan hurda teşvik yasalarının bir benzeri bugün yapılacak bir düzenlemeyle gündeme taşınması, yeni araç alımındaki ÖTV ve KDV'lerin yüksek oluşundan ikinci ellerdeki fiyat artışlarında çok yüksek olması gerçekten de caydırıcı oluyor. Bunun için de bu hurda ve yaşlı araçların trafikten kaldırılması aynı zamanda can emniyetini de olumlu olarak etkileyecek. Bildiğiniz üzere miadı dolmuş denilebilecek yaşlardaki araçların kullanılması bugünkü yollarda, bugünkü trafikte kazalara neden olma oranında da büyük bir artış var. Bununla birlikte hem can hem mal kaybının önüne geçirebilmesi, hem araçların yenilenmesi, hem ekonomik olarak piyasaların canlanması açısından da bu olmazsa olmaz oluyor. Biz bu konuda gerekli müracaatlarımızı da yapmış vaziyetteyiz. Tahmin ediyorum ki bu yasanın bir an evvel gündeme gelmesi hem halkımızı hem şoför esnafımızı hem de hava kirliliğini son derece olumlu etkileyecek. Bu konudaki çalışmalar zaman geçirilmeden hemen meclisin gündemine taşınmalı.